Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Başaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. 15-30 Kasım tarihlerine niyet alıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle güzel bir kahve falı bakalım her zamanki gibi. Evet, dilekler tutulsun, niyetinize odaklanın. Şöyle fincanınıza odaklanın sevgili dostlarım. Şimdi fincanımı açmadan önce öncelikle dışını da yorumlamak istiyorum. Arkadaşlar o kadar yorgunsunuz, yoğunsunuz ki şöyle bir nefes almaya ihtiyacınız var sanki. Bir ferahlık olacak. Bir şeylere bir es vereceksiniz. Kendinizi bir dinlendirmek isteyeceksiniz yakın dönemde. Şöyle huzur arıyor. Birçok Başak Burcu için bunu söyleyebilirim. Huzurlu bir dönem, bir sürece gireceksiniz. Bunu kendi kendinize oluşturacaksınız arkadaşlar. Çünkü çok ihtiyaç duyduğunuzu görüyorum. Evet, şöyle fincanımı açmak istiyorum sizler için. Evet. Sevgili Başak Burçları. Şimdi şöyle başlayalım. Evet. Arkadaşlar, hayatınızda aslında her şeyde bir denge sağlamak istiyorsunuz yakın dönemde. Ve bu dengeyi sağlayacaksınız. Birisiyle küsmüşsünüz arkadaşlar. Bir kırgınlık var içinizde. Birisiyle küsmüşsünüz. Ama bunu çok kafaya takıyorsunuz. Bu kişiyle küsmek istemiyorsunuz. Aslında barışmak istiyorsunuz. Bir barışma olacak. Birli bir zamanda, bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde ya da bir sayısı gördüğüm zaman yakın yorumlarım bir barışmanız olacak. Özellikle sizin barışmanızı birisi sağlayabilir. Aranızı düzeltmeye çalışabilir. Arada da böyle özellikle bunun için uğraşan bir insan olduğunu görüyorum. Sevgili Başaklar, yakın zamanda bir başarınızla gerçekten etrafınızdaki insanları kendinize hayran bırakacaksınız. Çünkü bir başarıya imza atacaksınız. Şöyle ki ya bir yeteneğinizi konuşturuyorsunuz. Yeteneğinizi gerçekten artık böyle iyice kendinizi yetiştirip bu anlamda iyice parlıyorsunuz bu konuda. Çünkü özellikle gözler çok üstünüzde ve gıpta ile bakan insanlar var. Takdir eden insanlar da var size. Şimdi biraz nazar etkisi de gördüm, onu da belirtmek istiyorum sevgili Başaklar. Sizi kim üzüyor arkadaşlar bu kadar? İçinizde bir üzüntü, içinize çok atıyorsunuz. Bir kişi, aklınızda birisi var. O kişinin sizi çok üzdüğünü görüyorum. Ve siz onun için çok fedakarlıklar yapıyor olabilirsiniz. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Hatta fazlasını yapıyorsunuz. Ama hep karşılığında üzüntü görüyorsunuz. Arkadaşlar içinizdeki üzüntü, kırgınlık, küskünlük, artık kendinize küsmeye başlamışsınız. Niye ben bu insana karşı bu kadar fedakarım, neden bu kadar iyiyim diye kendinize adeta kızmaya başlamışsınız. Bu aralar Bununla yüzleşeceksiniz. Birazcık daha böyle aklınızdaki kişiyle ilgili nasıl desem ondan vazgeçmeye mi çabalıyorsunuz artık, unutmaya mı çabalıyorsunuz veya işte birazcık daha kendinizi çekmek mi istiyorsunuz? O da olabilir, hepsi olabilir arkadaşlar. Ama genel anlamda aşk hayatınızla alakalı birazcık daha böyle mantık odaklı olmak isteyeceksiniz. Şimdi Başak Burçları, bir özlem var içinizde, birisini özlüyorsunuz. Özlediğiniz insanın bir haberi, araması, mesajı olabilir. Bir telefon gelecek size. Özlediğiniz kişiyle alakalı özellikle bir hasret bitecek olarak gördüm. Çok iyi niyetli davrandığınız birisi, çok da sevdiğiniz bir insan gibi görüyorum. Evet, özlediğiniz bir insanla konuşacaksınız. Bu arada iki tane çok önemli işiniz var bu tarihlerde. İki tane bu çok önemli işinizi arka arkaya gerçekleştireceksiniz. Bir tanesi bir alım satım konusu veya bir ödeme konusuyla ilgili. Bu tarihlerde 15-30 Kasım tarihlerinde özellikle bir ödeme durumunuz olabilir. Bir ödeme yapma durumunuz olabilir. Birincisi bunu gerçekleştireceksiniz. İkincisi arkadaşlar işle alakalı tamamlamanız gereken bir şey var. Bunu da tamamlayacaksınız. Hatta yetişir mi yetişmez mi, olur mu olmaz mı diye bir telaşınız da var. Ama yetişecek, merak etmeyin. Yetiştireceksiniz. Biraz panik olmuşsunuz ama tamamlayacaksınız sevgili Başaklar. Şimdi burada özellikle sizi düşünen, sizi seven bir insan olduğunu görüyorum. Eğer bakın arkadaşlar böyle bir durumunuz varsa tabii ki alın kabul edin, hayatınızda böyle bir durum varsa eğer. Birisinin sizi sevdiğini düşünüyorsanız, gerçekten onun size karşı duyguları olduğunu düşünüyorsanız bunun düşündüğünüzden fazla olduğunu söyleyebilirim. Siz belki diyorsunuz ki evet onun da bana karşı bir şeyler var ama işte biraz böyle duyguları var, biraz düşünüyor gibi. Hayır, öyle değil. Çok daha derin duygular söz konusu olabilir. Bunu anlayacaksınız, fark edeceksiniz. Bir şey olacak, sizin için bir şey yapacak. Bunu kanıtlayacak, gösterecek veya bir şekilde bunu bileceksiniz, anlayacaksınız. Belki de direkt söyleyecek, her şey olabilir. Eğer ayrılık, küslük yaşadığınız bir insansa yine aynı şekilde dönüş bekleyin sevgili Başaklar. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Sizler dileklerinizi tutun arkadaşlar. Ben şöyle tabağınızı süzmek istiyorum.
Dileğiniz olacak sevgili Başak Burçları. Dileğinizin olması da hem böyle çok ses getiriyor. Yani çevrenizdeki insanlar da böyle bayağı bu konuyla alakalı şaşırıyorlar. Öyle bir dileğiniz var ki olacağına belki de inanmıyorsunuz. Çok istiyorsunuz ama ihtimal vermiyor olabilirsiniz. Yok canım o da olmaz dediğiniz ama istediğiniz bir şeyle ilgili yani sanki böyle olacakmış gibi açıldı arkadaşlar. Alın kabul edin diyorum bunu da. Şimdi şöyle giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Özellikle özel bir görüşmeye, özel bir konuşmaya, sizin için özel bir konuşmaya gideceksiniz. Çok güzel bir hazırlık var. Yalnız iki kişi de böyle ardınızda konuşuyorlar. Emin misin? Gidecek misin gibi. Sizin ama gittiğinizi görüyorum bu konuşmaya. Hane üzerinde ay doğmuş. Var mı hane içerisinde bir sınav sonucu bekleyen, bir iş sonucu bekleyen, bir mülakat sonucu bekleyen? Hane üzerine ay doğması çok güzeldir, başarıdır. Bunu simgeler. Bir şeyi başarmakla ilgilidir. Çok ferah göründü. Bir konuşmayla alakalı kendinizi çok tutuyorsunuz. Birisine böyle uzun boylu birisine söylemek istedikleriniz var. Yuvarlak yüzlü birisi, bir adam gibi gördüm. Kendinizi çok tutuyorsunuz, tutuyorsunuz, tutuyorsunuz ama en sonunda söyleyeceksiniz galiba içinizdekileri. Bu arada Y harfli çok sevdiğiniz bir dostunuz, arkadaşınız varsa isminde, soy isminde Y olan, onu yanınızda hissedeceksiniz. Destek olacak size, yanınızda, yakınızda olacak sevgili Başaklar. Daha iyi günler geliyor, daha iyi hissedeceksiniz, daha huzurlu hissedeceksiniz. Biraz daha sıkıntıları geride bırakacaksınız. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.